Evet arkadaşlar, şimdi e, H T M L injection reflected post, yani post gönderme. Ee, burada araya gireceğiz arkadaşlar. Araya girme aracı olarak da ben Burp Suite'i kullanıyorum. Ee, işte şimdi mesela buraya kullanıcı adını yazıyoruz. Mesela buraya da yazıyoruz. Ondan önce e, ayar yapmak için mesela Mozilla gibi kullanıcı kullanıyorsanız e, buradan C M D'yi açtıktan sonra buradan kendi I P'nizi öğrenin önce. Mesela benim I P'm, e, pardon, bu VMware'in I P'si. Evet, benim I P'm bu. Ben şu an bundan bağlanıyorum. Ee, ondan sonra onu yaptıktan sonra şuradan e, Options diyoruz. Buradan e, Advanced Network Settings ayarlarından burada e, Manual Proxy Configuration işaretliyoruz. Sonra buradaki tiki işaretliyoruz ve e, buraya kendi bilgisayarımızın e, I P'sini yazıyoruz ve dinle, benim portum on üç otuz yedi. Sizde büyük ihtimalle seksen seksen olacaktır. Ben burada port ayarımı e, yapmak zorundaydım. Eğer burada bir yazı varsa, şurada bir yazı varsa onları silmeniz gerekiyor. E, ondan sonra OK diyorsunuz. Ben burayı dinleme, erişime izin ver şeklinde bir uyarı gelecek. E, erişime izin veriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burası OK dedikten sonra e, mesela burada ben e, nemesiss C yazdım. Go dedim. Go dedikten sonra e, buraya Burp Suite'e bir e, araya giriyor Burp Suite burada. Araya girdiğinde burada mesela şey yazıyor. Hani e, post metodunda geriye tekrar döndersin diye ben burada forward deyince geri döndürecek. Neme, e, welcome nemesiss C yazacak. Ama ben şimdi buraya ne yapacağım? Şimdi e, H T M L tagleriyle araya gireceğim. Mesela hmm, evet, burada H T M L tagleriyle araya gireceğim. Ee, burada şeklinde, evet. Burada da yine aynı şekilde şurayı alayım.
Gördüğünüz gibi burayı siliyorum. Evet. Buraya da Nemesis yazıyorum arkadaşlar. Buradaki C'yi de siliyorum. Evet, sonra forward diyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuradan forward dedikten sonra istek geri döndürüyor ve şimdi sayfamıza geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi Hacked by Nemesis. Bu şekilde araya girmiş olduk arkadaşlar. Bu da H T M L injection e, post metodunu, post açığını kullanarak e, işlediğimiz bir videodu. Diğer videoda görüşmek üzere.